Lidio Pazar Sohbetini sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Lidio'nun sunduğu Pazar Sohbeti'nde yeniden birlikteyiz. Sevgili Bertan Seven'e her hafta olduğu gibi katkılarından dolayı çok teşekkürler ediyoruz. Ve bu haftanın Pazar Sohbeti'ne başlıyoruz. Pazar Sohbeti'ne tabii ki geçen hafta sonu iki gün boyunca Ankara'daydım. Ankara'daki Uzay Filmleri Festivali etkinliğinden söz ederek başlamak istiyorum. Gerçekten doğrusunu isterseniz harika iki gün geçirdim Ankara'da. Çankaya Belediyesi'ne çok teşekkürler beni ağırladıkları için. İki harika gün, iki bilim kurgu dolu gün geçirdik Ahlatlı Bel Parkı'nda. Çankaya'da çok büyük bir park. Bu arada festivalin son günü bugün, pazar itibariyle hala e, son final filmini izleme şansınız var. Eğer Ankara'daysanız e, mutlaka son günü eğer gitmediyseniz değerlendirin isterim. E, Cumartesi ve pazar günü oradaydım. Oldukça keyifli geçen bir iki gündü. E, ilk gün bilim kurgu filmleri nasıl okunur, nasıl yorumlanır e, başlığı altında bir sunum yaptım. Bir söyleşi yaptık.
Önemli bir detay, bu filmler kendi evrenlerini yaratır ve kurallarını oluşturur. Mesela Star Wars filminde filmlerini izlediğinizde uzay savaşlarında uzayın içinde yanan, patlayan alevler ve patlama seslerini duyarsınız. Oysa ki uzayda böyle bir şey gerçekleşmesi mümkün değil. Uzayda oksijen yoktur, ateş yanmaz ve e, dolayısıyla ses de duyulmaz. Ama George Lucas'ın yarattığı Star Wars evreninde uzayda eser miktarda oksijen ve atmosfer olduğu tasvir edilir ve kurallar buna göre yeniden oluşturulur.
Ee, oldukça keyifli geçti. Ardından da Dune Part iki filmini izledik. Kalabalık bir toplulukla birlikte. İlgi çok güzeldi, profil çok güzeldi. Ayrıca takipçilerim de beni buldular. Birlikte fotoğraflar çektirdik, sohbetler ettik. Bana küçük hediyeler verdiler. Ben duygulandım, gözlerim doldu. Bunun gibi şeyler yaşadık. İlk günde çok keyifliydi. Ee, ikinci günde de oldukça kalabalıktı. Ben pazar günü bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum. Yaklaşık bin bin yüz kişi vardı alanda. Ee, önce güzel bir konuyla bilim kurgu filmlerinde kurgulanan evrenler konusunda bir başka sunumum oldu ertesi gün. Ee, bu sunumda işte Blade Runner, Star Wars, Dune gibi e, önemli bilim kurgu evrenlerinin e, yapı taşlarını inceledik. Birlikte e, sohbet ettik. Güzel bir başka söyleşiyle de e, o günü tamamladık. Bu arada uzay bilgi yarışmaları oldu.
Hem benim yaptığım söyleşilerin içinden sorular hem de genel kültüre dayalı e, uzay ve bilim kurguyla ilgili sorulardan oluşan setler vardı. E, bu sorulara en hızlı telefon üzerinden cevaplanıyordu. Güzel bir teknoloji kullanılmış orada da. En hızlı ve doğru cevabı verenler ilk üç kişi güzel ödüller kazandılar. Birinci uzay dürbünü falan kazandı. Çok keyifliydi. Ardından da benim çok sevdiğim Oblivion isimli bilim kurgu filmini hep birlikte izledik. Oldukça kaliteli bir ekran vardı alanda. E, oldukça büyük bir ekran vardı ve ses sistemi de oldukça yine bir açık alan için yeterli ve kaliteliydi. Bayağı gümbür gümbür izledik yani filmleri. E, çok keyifli geçti. Ardından da tabii veda vakti geldi ve İstanbul'a döndüm. Çankaya Belediyesi gerçekten önemli, Ankara'da önemli işler yapan bir belediye. E, gördüğüm için söylüyorum, öyle şey olsun, yani laf olsun, torba da olsun diye değil. E, gerçekten e, yaptıkları özellikle sosyal anlamdaki hizmetler etkileyiciydi. E, çok hoşuma gitti. E, çok e, düzgün insanlar, düzgün ekipler tarafından organize ediliyor bu işler. Özellikle Uzay Filmleri Festivali e, noktasında konuşursam harika bir ekiple ya, harika bir iki gün geçirdim. Son gün artık böyle tabii biraz da samimileşince böyle sohbet sohbeti açtı. Özellikle bu e, projeler ve organizasyonların başında olan Emre Bey'e de ekstra bir teşekkür etmek isterim. E, çok güzel fikirleri olan çok genç bir dima, e, çok aktif, dinamik ve e, çok bizim kafadan biri. E, çok keyifli vakit geçirdik kendisiyle. Laf lafı açarken bir baktık ki önümüzdeki yılın Uzay Festivali organizasyonu konuşuyoruz gibi bir durumda <laughs> bulduk kendimizi. E, tabii onlar da her yılın Ağustos ayında bu Uzay Filmleri Festivali etkinliğini e, tekrar etmek istiyorlar ve bu etkinliğin kalıcı ve geleneksel hale gelmesini istiyorlar. Gerçekten çok güzel olur. Çünkü genel itibariyle ben oradaki söyleşilerde de hani konuştuğum e, bir konuydu. E, bilim kurgu izleyicisi nispeten Türkiye'de, yani ülkemizde daha yalnız tipler. Yani yalnız derken böyle ya, kimse işte arkadaşı yok falan gibi anlamında değil. İşte hani bir kitap almak istiyorsunuz, kitabı bulamazsınız. Bir figür almak isterseniz figürü bulamazsınız. Hasbelkader bulduysanız anormal pahalıdır ve herkes size onu fahiş fiyatla satmak ister. Yani e, yurt dışında böyle değildir. Bilim kurgu hayranları özellikle el üstünde tutulan, ticari olarak da e, değerli kimselerdir. E, bunu Türkiye'de pek göremiyoruz. Bilim kurgu hayranlarını kale alıp böyle güzel bir uzay filmleri festivali düzenleme fikri zaten çok güzeldi. Daha önceden de söylemiştim sizlere. Ve bunu hani canlı kanlı organize edilmiş halde içinde yaşamak da apayrı bir keyifti. O yüzden Çankaya Belediyesi'ni ve emeği geçen herkesi bu etkinlikteki e, kutluyorum. E, Hepsine de hasretle sarılıyorum. <laughs> Buradan da selam söylüyorum. Gerçekten çok keyifliydi. Tabii Ankara'dan dönmeden önce e, benim çok eski bir dostum var. yirmi yirmi beş yıllık bir arkadaşım sevgili Ertan. Ertan Ergin. Jetbank ve C B C yayıncılığın sahibi kendisi. Sık zaman zaman canlı yayınlarda falan soruyorsunuz işte bu arkadaki figürleri nereden buluyorsun abi falan diye. Birçoğu o Jetbank sitesi üzerinden edinilmiş figürler. Kendisi gerçekten bu işe artık böyle gönül koymuş, yıllardır savaşını veren, çizgi roman ve figür konusunda Türkiye'de önemli bir yerde olan bir kişi ve bir arkadaşım. Onu da ziyaret ettim. Uzun uzun sohbet ettik. Yani sektörden konuştuk. İstanbul'a işte niye gelmiyorsun? Zaten yarım saat sürdü. Ee, buraya gelse gerçekten fark yaratacak ama işte tabii dinamikler farklı. Her neyse dükkanı e, ben ilk defa gördüm. Açtığında gidememiştim. E, gerçekten çok keyifli. Adeta Ankaralılar için bir bilim kurgu müzesi gibi bir dükkan. Tabii ki dükkanda satış var. Bir yandan özellikle çizgi roman departmanı çok e, kaliteli ve kalabalık. E, ürünlerden oluşmakla birlikte hani hiçbir zaman hiçbir yerde göremeyeceğiniz acayip figürler, heykeller, replikalar da görmeniz mümkün dükkanda. Onu da gördüğüm için çok sevindim. Onu da buradan paylaşmış olayım. Dolu dolu bir Ankara yolculuğu oldu yani. Ee, özellikle o premium figürler gerçekten insanın böyle ağzını sulandırıyor. Eğer Ankara'daysanız e, Ertan'ın dükkanına da uğramanızı tavsiye ederim. Orada da göreceğiniz şeyler çok hoşunuza gidecektir. Kendileri çok misafirperver perver ve genç arkadaşlarla zaten çalışıyorlar. Bilgililer, her şeyi sorabilir, alışveriş yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ee, gerçekten çok keyifliydi dükkanı. Yani İstanbul'da öyle bir dükkan, yani buna benzer dükkanlar var ama öylesi pek yok açıkçası. Oradan da işte basıp geldik tekrar İstanbul'un nemli sıcağına. Ankara'da tabii bir yandan da hava güzel tabii, kuru. Sabah böyle sıvı halde değil, normal insan olarak uyanıyorsunuz güne. O, o da keyifliydi. Sizin anlayacağınız geçen hafta pazar sohbetinin kaydını aldıktan sonra gittiğim Ankara seyahati benim için çok keyifli geçti. Herkese tekrar buradan çok teşekkür ediyorum ve pazar sohbetinin rutin, Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinin rutin konularına şöyle bir geçelim isterseniz. Bu haftanın ilk konusu Russo kardeşlerle ilgili. E, Russo kardeşler biliyorsunuz Doomsday filmine e, iliştirildiler.
E, Fantastic Four'daki bir After Credits sahnesini de onlar yönetmişti. Şimdi de Spider-Man Brand New Day filminin jeneriğinden sonraki sahnede yine orayı da yer almak ve kendileri yönetmek istiyorlarmış. Bu bir söylenti, haberiniz olsun. Guillermo del Toro da biliyorsunuz bir Frankenstein yorumu yaptı. O da bir Frankenstein filmi çekti. Çok fazla görsel efekt ve yeşil ekran içeren Frankenstein filmini çekmeyi reddetmiş. Gerçek setler istediğini, dijital çok fazla bir şey istemediğini, yapay zekanın filminde yer almasını istemediğini, çeşitli simülasyon vesaire gibi olayları asla istemediğini, eski usul zanaatkarlıklarla kurulmuş setlerde işte insanların boyama, inşa etme, çekiçle sıvama yapmasını istiyorum deyip seti o şekilde kurdurmuş. Dolayısıyla bizim işte her zaman buralarda söylediğimiz bu practical efektler mevzu bu filmde fazlasıyla olacak gibi gözüküyor.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti. Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Doug Liman'ın da Asteroid filminin oyuncu kadrosu açıklanmış. Hailee Steinfeld, Rhenzy Feliz, Ron Perlman gibi isimler olacak. Android X R gözlükleri için de çekilen film, hayallerinin ötesinde bir servet elde etmek için yakınlardaki bir asteroide seyahat etmek üzere hayatlarının en büyük riskini alan bir grup bu anlatıyormuş. E, konu biraz böyle hani ucundan kıyısından Don't Look Up filmine böyle bir anımsattı bana okuyunca. İlginç bir bilim kurgu filmi olabilir. Ee, önümüzdeki hafta Venedik Film Festivali'nde premierini yapacakmış film. Onu da not olarak alalım takip açısından. Fallout'un da ikinci sezonunun ilk fragmanı yayınlandı. Herkes soruyordu canlı yayında falan. İşte geldi sonunda fragman. on yedi Aralık'ta Prime Video'da yayınlanacak. Ee, ben güzel gördüm fragmanı. Zaten New Vegas hikayesi anlatılacağı ilk sezonun sonunda ipucu verilmişti. New Vegas hikayesi anlatılacak Fallout'ta. Fallout'un güzel olan tarafı oyunu oynamayanları da benim gibi. Yani ben oynadım da tam toplasanız iki saat falan oynamışımdır hani oyunlardan. Ee, oyununa çok hakim olmayanları da içine alan bir hikaye olması. Ee, o yüzden çok keyifliydi ilk sezon. İkinci sezonunda yine güzel geçeceğini düşünüyorum. Bir de böyle çok aman aman uzun, upuzun işte üç sene falan gibi bir ara vermeyince hani mantıklı oldu, böyle keyifle izleyeceğiz diye düşünüyorum. Ben Stiller da Severance'ın üçüncü sezonunu yönetmeyecekmiş.
Çünkü ilkbaharda çekimleri başlayacak olan İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan bir hayatta kalma filmi için hazırlık yapıyormuş. İşgal altındaki Fransa'da düşen bir pilotun gerçek hikayesini ve Fransız direnişine nasıl katıldığını anlatıyormuş bu film. Onu da hani bir kenara koyalım. Çünkü İkinci Dünya Savaşı filmlerini de severiz yani. Sydney Chandler biliyorsunuz Alien Earth dizisinin yıldızı. Alien Earth dizisi setinde bir xenomorph'la kendisi bir poz vermiş. E, rolüne oldukça yakışan bir aktris. Ben çok beğendim Wendy rolünde. Alien Earth dizisi de yani çok yaran da var, çok abartı beğenen de var. Bence fena gitmiyor. Üçüncü bölümle daha biraz toparladı. İlk iki bölümün biraz tempo ve hikaye açısından yani biraz boşa harcandığını düşünmekle birlikte genel olarak Alien evrenine katkısını tabii sezon sonunda asıl değerlendireceğiz ama e, bence gayet iyi ve hani yani tahminimden daha iyi gidiyor. İlginç, bakalım göreceğiz. Özellikle dördüncü değil de beşinci bölümü özellikle bekliyorum. Çünkü beşinci bölümde bu ilk bölümde gördüğümüz Maginot isimli Weyland gemisinde neler olduğunu göreceğimize dair söylentiler var. O nedenle bekliyorum. Zaten kanalda da her bölümün incelemesini, yorumlarını paylaşıyorum sizlerle. Ona da ilgi büyük. Onun için de teşekkürler. Süper bir üzücü haberimiz var. Superman filminde de General Zod olarak görmüştük ve o zaman ilk hayran kalmıştık. Ben küçüktüm tabii o zaman. The Phantom Menace'de de Şansölye Valorum rolünde izlemiştik. Terence Stamp çok büyük bir aktör tabii ki kendisi. seksen yedi yaşında hayata veda etmiş. Toprağı bol olsun. Onu da buradan anmış olalım. Ee, özellikle tabii Star Wars hayranları daha yakından bilirler. Duffer Brothers, yani Duffer kardeşler de Netflix'te biliyorsunuz Stranger Things projesinin başındalar. Uzun yıllardır Netflix'le çalışıyorlar. Stranger Things final yapacak biliyorsunuz yılbaşında ve artık Duffer kardeşler de Netflix'ten ayrılıyorlar. Nereye geçiyorlar? Paramount'a geçiyorlar. Dolayısıyla Paramount Plus da biliyorsunuz Netflix gibi bir servis. Paramount Plus içeriklerinin bir kısmı Türkiye'de T O D'da yayınlanıyor. E, Duffer kardeşler artık orası için proje üretecekler. Bakalım bu nasıl, yani platform için mi yoksa Paramount yani film tarafında vizyon filmleri falan mı yapacaklar, zaman gösterecek. E, Paramount demişken bir başka haber daha var. Benim çok sevdiğim, kitabının ise çok daha iyi olduğunun söylendiği ama kitabını okumadığım World War Z çok iyi bir zombi hikayesi. Brad Pitt başroldeydi filminde. Filmini de ben çok beğenmiştim ama Filmini hayranlıkla her izleyip konuşurken böyle konuştuğum arkadaşlarım hep işte kitabını asıl okuman lazım, kitabı filmden de iyi falan diyorlardı. Paramount'un yeni film yöneticileri için bir öncelik olmuş. Yani yönetici kadrosu değişmiş Paramount'ta ve World War Z evreninden yeni bir film yapmayı çok ciddi şekilde arzu ediyorlarmış. Bunu da hani notlarımıza alalım. Çok iyi bir zombi yorumuydu World War Z. Yani tabii kitap uyarlaması olarak da öyleydi ama e, bakalım hani o evrenden aslında devamının çekilmesini bekledik uzun yıllar. Çünkü sonu açık kalmıştı. E, ancak o evrenden bir başka film aynı kafada bir yorumla gerçekten iş yapar diye düşünüyorum. Supergirl son günlerde tabii gündemde, resmi klaketin fotoğrafı yayınlanmış. Çekimler başlıyor. yirmi altı Haziran iki bin yirmi altıda da sinemalarda izleyeceğiz. Aslında başlamış olması lazımdı ama bilmiyorum. Sizlere epey bir zaman önce, herhalde bir yıldan fazladır, iki yıla yakındır belki, zaman da çok çabuk geçiyor arkadaşlar yahu. Sisu diye bir filmden söz etmiştim. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda geçen bir çeşit John Wick filmi gibi bir şeydi. Bayağı böyle dayaklı kötekli falan. İzlemişsinizdir mutlaka. Fotoğrafını da görünce hatırlayacaksınızdır. Sisu iki geliyormuş ve yirmi bir Kasım'da da sinemalardaymış. Sinemalarda diye geldi haber. Vizyona çıkacak mı yoksa herhangi bir platform üstünde mi yayınlanacak? Onu zamanı geldiğinde göreceğiz. Bazen haberler böyle ters düz geliyor. Daha doğrusu bu haberleri paylaşan kaynaklar böyle e, tongaya düşüyorlar. Yoksa haber bize sevgili Bertan tarafından çok net geliyor yani. Orada bir sıkıntı yok. Ama haberin kaynağında sıkıntı olabiliyor bazen. Geçtiğimiz hafta Obi-Wan'da olduğu gibi. Ee, bu haftanın Star Wars haberlerine geçiyoruz falan gibi bir detaya girmeyeceğim. Bir tane uyduruktan Star Wars haberimiz var. Onu da paylaşayım sizlerle. O da Skeleton Crew ile ilgili. Ee, Jude Law yakında Netflix'te yeni bir e, film ya da dizi tam olarak bilmiyorum ama e, Jason Bateman'la oynayacak. E, göreceğiz onu karşımızda sonbaharda. E, Jude Law Skeleton Crew için Star Wars serisinin, yani bu Skeleton Crew dizisinin sonuçlarından çok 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 memnun olduğunu söylemiş. Yani orta, yani hani bu kadar çöp çöpün arasında yine ay- ayakta durabilen bir diziydi nispeten. Hani bir ilginç bir hikayesi vardı. İşte bizi oyaladı o dönem. Çok yermedik, çok da övmedik. İşte ortalama bir Star Wars dizisi olarak e, yer aldı arşivde biliyorsunuz. E, o da kendisi de hani Star Wars Skeleton Crew'un çok e, Kendisini tatmin ettiğini ve çok memnun olduğunu söylemiş. Bu haftanın haberleri bu kadar. Gördüğünüz gibi Star Wars artık böyle seyrele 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 elekte bir şey kalmayana kadar böyle artık sonuna artık Skeleton Crew'un te eski, yani bir sene önceki dizinin neredeyse muhabbetini çevirir olduk. Tabii ki Alien evreni daha çok gündemde. Kanalda da daha çok o konuşuluyor doğrusunu isterseniz. Ee, bu haftanın haberleri bu şekildeydi. Baştaki kısımda tabii ki biraz belki uzun oldu sizler için ama en nihayetinde bu da pazar sohbeti işte. Çayımızı kahvemizi alıp beraber de otursak size anlatacağım şey bu olur. Du, o yüzden öyle yani pek sosyal bir hayat <laughs> yaşamadığım için sosyal bir şeyler yaşayınca sizlere <laughs> paylaşmak istedim uzun uzun yani. Ama gerçekten çok keyifli vakit geçirdim. Tekrar emeği geçen herkese çok teşekkürler. Size de çok teşekkürler İzlediğiniz için. Hala abone olmayanlarınız varsa abone olursa çok sevinirim. Bildirimleri açarsa daha çok sevinirim. Ee, birazcık abone sayımızda bir artış yaşanıyor son dönemde. Eğer siz de abone değilseniz buna katkıda bulunursanız çok sevinirim. Ee, bunu da belirtmiş olayım. Lidio'nun sunduğu pazar sohbetini sinir olmadan, tespihi çıkartıp böyle sallamadan, e, böyle gerilmeden insan gibi bitirdiğimiz bir e, bölüm oldu. O yüzden sevgili Lidio'ya da buradan herkese teşekkür ettim. Bir de onlara teşekkür edeyim sevgili sponsorumuza. Eksik olmasınlar. Bu haftayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine yeni bir pazar sohbetinde beraber olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.